Sorumuzda ikili adlandırma ile alakalı bir sorumuz vardı. Bize bazı canlılar verilmiş. Bu canlıların kromozom sayıları verilmiş. Buna göre tabloda verilen hangi iki canlının akrabalık derecesinin daha fazla olduğu kesindir gibi bir soru sorulmuş. Bildiğiniz gibi örneğin ikili adlandırmada birinci kelimeye cins ismi diyorduk. İkinci kelimeye ise tanımlayıcı isim ya da tanımlayıcı ad adını veriyorduk. İkisi beraberse o canlının, o türün neyini oluşturuyordu? Tür adını oluşturuyor idi. Canlılara baktığımızda burada 1 ve 3 numaralı canlının aynı cins isme sahip olduğunu görüyoruz. Ve biz biliyoruz ki aynı cins isme sahip olan canlılar her zaman daha yakın akrabadır. Kromozom sayılarının aynı olması ya da tanımlayıcı isimlerin aynı olması ne yapmaz? Bir şey ifade etmez. Önemli olan neydi? Cins isimleriydi ve cins ismi aynı olan canlılar her zaman daha yakın akraba olarak karşımıza çıkar. 1 ve 3 numara yani A seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkar.